Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size Tplink AV500 modeli Home Plug cihazın tanıtımını yapacağız. Bu kutunun içinden gördüğünüz gibi iki adet Home Plug'ımız çıkıyor. İçinden iki adet kablomuz çıkıyor. Bunun çalışma mantığı da şöyle bir şey. Elektrik hattı üzerinden interneti başka odalara taşıyabiliyoruz. Bir tane cihazımızı bu test için aynı ara kabloda test ediyoruz. Aynı fazda olması gerektiğini söylüyorlar ama birden çok odalarda test ettiğimizde de çalıştığını gördük. Şimdi bir cihazımızı bir ara kablomuza taktık. Gördüğünüz gibi modemimiz de ondan enerji alıyor. Bir adet network kablomuzu modemimizin herhangi bir LAN portundan bağlıyoruz. Ve home plug'ımıza takıyoruz. Home plug'ımıza taktığımızda gördüğünüz gibi enerji ışığımız yandı. LAN portu taktığımız için aktif oldu. Şimdi diğer home plug'ımızı da tekrar aynı ara kablonun üzerinde çalıştığını görme adına üzerine takıyoruz. Şimdi ikinci LED'imiz iki home plug'ın birbirleriyle eşleştiğini göstermektedir. Biz burada bir Wi-Fi üzerinden hız testi yaptık. Gördüğünüz gibi 15.3 megabit per second hızla testi gördük. Şimdi ikinci home plug'ımıza da network kablomuzu taktık ve bilgisayarımıza bağlantımızı yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi kablolu bağlantıya geçtik. Hatta bunun testini yapmak için Wi-Fi'yi kapattık. Tekrardan hız testimizi başlattık. Gördüğünüz gibi bir 30 megabitlere yakın bir download hızın arttığını da görmüş oluyoruz. Evet, şimdi home plug'ımızın bir tanesini söküyoruz. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi home plug'ımızı salondaki ara kablomuza takıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ışıklarımız yanıyor. Ve aşağıdaki bütün ledlerimiz de yandı. Bilgisayarımıza da baktığımız zaman kablolu bağlantımız da tekrar geldi. Buraya çekelim.
Evet. Şimdi hız testimizi tekrar bu odada da tekrarlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu salonda da 27 megabit bir hızımızı elde etmiş olduk. Bu ürünü Türk Telekom'dan veya internetten temin edebilirsiniz. Türk Telekom'da 140 lira civarında da bir fiyatta satılıyor ve bunu faturanızda yansıtabiliyorlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bizi takip etmeyi unutmayınız.